Projenin önemli kısmına. Yani söylemek istediğim Podolski'nin söyledikleri neden değerli Türk futbolu ile ilgili.
Hı hı.
Bunu söylemek istiyorum.
Ne söylemiş ben de onu söyleyeyim.
Buyurun.
Diyor ki Türkiye'de hakemler hemen panik oluyor. Çok kolay sarı kart çıkıyor. Normal bir faul yapıyorsun. Rakip oyuncu ayağı kırılmış gibi yerde kıvranıyor. Bazıları Hollywood aktörlerinden daha iyi rol yapıyor. Süper Lig adeta bir drama filmi gibi. Her hafta bir başkan çıkıp yorum yapıyor. Her hafta başka bir hikaye yazılıyor. Bir sonraki hafta ise yaşananlar unutulup yeni bir hikaye izliyoruz. Durmadan da oyun duruyor.
Çok doğru.
Yani inanılmaz tespitler var.
Şimdi sondan gelelim. Durmadan oyun duruyor. Evet, çok doğru bir tespit. Podolski de o yüzden bu kadar para kazanıyor hala. Yüksek maaşla. Çünkü artık eski temposunda değil Podolski. Ya bunu Podolski'nin söylemesi o açıdan değerli.
Tabii.
Ama çok duruyor oyun yani. Çok gereksiz duruyor. Şimdi tabii şu tartışma var. Herkes istediği gibi oynama hakkı var. Ama ligin de değerinin düşmesini sebep veren bir tanesi de oyun temposu düşüyor. Ya eski maçları izliyorsun. Futbol dünyada daha yavaş oynanıyor ama Süper Lig şimdiye göre daha hızlı oynanıyor. Misal. Ki çok takım geride bekleyip hızlı çıkma oyunu oynuyor. Buna rağmen yavaşlıyor. Top çünkü sahada kalmıyor. Diğer sondan gidelim. Oyun durması çok haklı.
Bir sonraki mi diyorsun?
Devam oradan.
Her hafta bir hikaye yazılıyor.
Drama. Çok doğru. Ya bir de hemen unutuluyor mesela.
Bir de unutuluyor diyor. Öbür hafta yeni hikaye.
<laughs> Tabii. Yani hep oradan çıkıyor, buradan çıkıyor. O başkanların açıklaması, yöneticilerin. Ya şimdi yönetici profilinin kesin olarak değişmesi gerekiyor. Ben o yüzden sabahtan beri Fatih Terim Hoca istemediğini söylese de yine dünkü röportajlardan bir tanesinde istemese de yapması gerektiğini düşünüyorum.
Açıklamaları.
Çünkü o Bayern Münih modelinde işte Beckenbauer'ler, Hoeneß'ler, eski futbolcuların, eski teknik direktörlerin. Teknik direktörlükte Beckenbauer çok da başarılıydı. Almanya yıllar sonra Dünya Kupası'nı kazandı. Marsilya'da da gayet başarılıydı. Ve ne zaman krize girse geldi Beckenbauer yine teknik direktör olarak büyük işler yaptı.
Ama o ateşin biraz içinden gitmesi gerekmiyor mu? Saha içinde olma ateşinin.
Hayır, şu var, bir yandan da yöneticilik vasıflarının gelişmesi. Yani Beckenbauer'ler, Hoeneß mesela erken yaşta sakatlık geçirdiği için başarılı bir yönetici olma yolu açılıyor. Çünkü erken yaşta sakatlanıyor ama kulübü çok iyi tanıyor diye. Ya sen şunlarda da eğitim al, bunlarda da eğitim al falan filan. Mesela o yıllarda ilk işte ticarileşme, yani futbolun daha da endüstriyelleşmesi sürecinde mesela Hamburg'da da Netzer var. Real Madrid'in eski efsanesi, Alman bir takımın oyun kurucusu. O da mesela yöneticilik dersi alıp geliyor. Bak önemli bir fark bu. Ona karşı Bayern, çünkü Hamburg Avrupa şampiyonu oluyor. Ona karşı da Bayern tekrar tahtını geri almak için en azından Almanya'daki başka bir atılım yapmak zorunda. Ya biz bu konulara çok geç kaldık. Bu futbolun içinden gelenler futbolu yönetsin ezberi değil. Futbolun içinden gelenlerin alacakları yöneticilik eğitimleriyle futbol kulüplerinin daha iyi yönetme ihtimali daha yüksek.
Bizde biliyorsun.
Galatasaray'da sürekli başkan tartışması oluyor. Fatih Hoca istediği kadar devam eder. Çünkü kulüp tarihinin en başarılı hocası. Kendi karar verir, ondan kimse karar veremez. İsterse 10 yıl yapacağım derse yapar.
Ama bir süre sonra kesinlikle o deneyimleri. Sadece Fatih Terim Hoca için değil, Mustafa Denizli Hoca, Şenol Güneş Hoca ve birçok başarılı teknik direktörü.
Evet. O 3 sacaya onlar zaten.
Ya yok, birçok. Yani mesela Samsunspor evet, şu anda Yüksel Bey var başkan. Finansal açıdan da yetiştiği şehre yönetici olarak büyük destek veriyor. Ama unutmayalım ki Samsunspor'un efsane takımının, o kaza geçiren takımın, benim doğum günümde, bir daha doğum gününü ağız tadıyla kutlamıyorum ben saygıdan. İçimden gelmiyor o yüzden yani. Yoksa bir şey değil. Ama o takımın oyuncularından bir tanesi tekrar, o kaza geçiren oyuncularından bir tanesi başkan oldu da Samsunspor tekrar bir düzgün yola girdi. Yoksa onun da ödenemez borç seviyesine gelmişti.
Aslında sen bir reçete veriyorsun aslında şu anda sen.
Moratorium denir ona biliyorsun ülkelerde. Bak Fatih Hoca da o röportajda söylüyor finansal gerçekleri.
Evet.
Kilit vurulur diyor.
Yani hepsinin aslında deniz bittiği gerçeği var.
Yani o şeyin değişmesi gerekiyor. Bu ben herhangi bir takımı kastetmiyorum. Herhangi bir yöneticiyi kastetmiyorum. Hepsini kastediyorum. Son 20 seneyi. Ya ben bu meslekte olduğum zamandan beri ya iyi niyetli olanlar var. Gerçekten kulübün parasını olmayınca gerçekten fedakarlık yapanlar var. Bir şey demiyorum bunlara ama asıl hani balık verme, balık tutmayı öğret denir ya.
Doğru.
O gerekiyor kulüplerimize.
Ama bizde şey olacak ya, fotoğraf çekilecek, oradan sonra sosyal medyada paylaşılacak vesaire, ya o işte bir tweet atılacak, bir şey olacak. Giderken yalnız gidecek ama.
Hoeneß'in de var.
Yani
Hoeneß'in de var. Ama Hoeneß'in bir farkı da var. Özel hayatında bütün bu futboldan Almanya'nın maalesef en başarılı takımı olan Bayern Münih'in önde gelen yöneticisi olmasından, popüler yöneticisi olmasına rağmen en ufak bir vergi değil, az bildirme. Bak kaçakçılık da değil, az bildirme. Eksik bildirme. Adam ceza aldı mesela. Bizde bunlar hiç incelenmiyor. Yani son 10-15 yıl, 20 yılın kesinlikle yani kulüplerin paraları nereye gitti? Bu kadar borç nasıl ortaya çıktı? Kim yüzünden? Kimin hatalarından? Bazıları yöneticilik hatasıdır. Kötü niyet yoktur. Onu söylüyorum. Yani hepsi kötü niyet yüzünden çıkmadı. Herkes oradan buradan bu işi Indira Gandhicilikten olmadı bu borçlar sırf. Kötü yönetimlerden oldu. İş bilmezlikten oldu. Yani kötü niyet yoktu ama kötü yönetim vardı. Onun çözümünü ben söylüyorum işte Fatih Hoca gibilerin başkan olması.
çok haklısın.
Diğeri de <laughs> direkt olarak abi sen yapacaksın o işi de. Onu da söyleyeyim. Ya bizim Almanya'da oynadığımız gün Almanya Futbol Federasyonu'nda biliyorsun soruşturma vardı.
Evet doğru.
Yok muydu hocam?
Vardı, haklısın.
Yani yapılır. Kim? Herkes böylece işte itham altında kalmaz canım. Ben bir şey demiyorum o konuda yani.
Sıradan arkadan gidiyor.
Sonra öbür türlü dedikodu, birbirine dedikodu.